Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte altın hakkında değerli metalleri nereden almalıyız, nereden alabiliriz, alternatif kanallar, alternatif yollar nedir? Bunlar üstüne konuşacağız. Genelde piyasada yatırımcılar, e, hepimiz insanlar, genel insan kitlesi işte kuyumcudan fiziksel alma, bankadan gram altın şeklinde almayı bilse de farklı yöntemler, farklı şekiller var nasıl alabileceğinize dair. Hatta yedi yirmi dört, yani yedi günün yirmi dört saati ister alma, ister satma, ister hani fırsatı gecenin birkaçında olan bir olaydan dolayı bir fırsat oluştuğunu düşünün, alabilme noktalarınız da olabilecek arkadaşlar. Malum biliyorsunuz jeopolitik gerilimlerden ciddi manada beslenen, aynı zamanda beklenen, global anlamda beklenen faiz indirimleri kaynaklı ha- hareketlenmeler yaşanması sonucu gram altın e, iki bin beş yüzlü seviyelerde, e, gram gümüş, pardon ons gümüş yirmi sekiz dolar seviyelerinde, ons altın iki bin dört yüz dolar seviyelerinde, tam noktası söyleyemesem de bu seviyelerde gidip gelmekte arkadaşlar. E buna binaen de tabii ki, e, ülkemizde bizler vatandaşlar, insanlarımız en fazla altın sonra dolar, yani altını sevdiği için altına ciddi bir yönelim var. Fakat altını nereden almalıyız? Nereden alabiliriz? En hızlı, makas aralığı en düşük, en böyle hızlı gecenin bir saati de alabileyim veya hiç onlarla uğraşmayayım. Bu gibi alternatiflerden bahsedeceğim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi haydi gelin bir bakalım. Evet. Baktığımızda nereden alabiliriz? Nereden altın alabiliriz diye incelediğimizde arkadaşlar bir, fiziksel. Fiziksel derken nedir? Kuyumcudan, döviz bürolarından gidip parasına karşılık işte elimle işte ne yaptınız? İşte Cumhuriyet aldınız, çeyrek, bilezik neyse gram altın aldınız. Fiziksel olarak aldınız. Bunun avantajı nedir? Fiziksel olarak elinizde tuttuğunuz bir, elle tutulur, gözle görülür bir ürün fiziksel. Tabii ki bunun avantajı buyken dezavantajı ise saklama maliyeti. İşte saklama maliyeti nedir? Bankada tutabilirsiniz veya evinizde tuttuğunuzdaki risk, işte bu hırsızlık olayı olabilir gibi gibi bu gibi riskleri üstlenmiş olursunuz. Ama negatif bir durumda finansal piyasalar e, çöktüğünde e, bu alanda da şu olur. Yani sizin fiziksel evinizde altın duruyor. Yani gidip bankadan gram altın almadım şu anda diye olabilirsin. Artıları eksileri var. Bunu değerlendirebilirsiniz. İkinci dezavantaj olarak görülebilecek nokta burada da yani şu anda iki bin beş yüz lira olan gram altını gidip kuyumcudan iki bin altı yüz, belki iki bin altı yüz elli ciddi talep varsa böyle aradaki bu şekildeki bir makasla alabilirsiniz. Böyle bir makas farkı olabilir. İkinci nokta banka ve aracı kurum şekline girdik. Burada nedir? Gram altını bankacılık sistemi üstünden gram altın şeklinde alabilirsiniz. Daha demin de saydığım gibi bunun avantajı nedir? Çok basit bir şekilde hiç evinizden hareket etmeden tuşa bastınız, aldınız. Bunun dezavantajı nedir arkadaşlar? Şu, bu tabii ki yine bir makas aralığı olur. İkincisi banka bu noktada yani size e, negatif bir yazılımsal bir hata oldu. İşte gram altın işte göreme, göremediniz, panik yapabilirsiniz. Aslında bankanın garantörlüğü arka tarafta takas bank vesaire olsa da bu gibi riskler olabilir. Tabii ki aracı kurumlar tarafından da aynı e, hareketi, aksiyonu yapabilirsiniz. Yatırım fonu olarak altın, gümüş, emtia yatırım fonu şeklinde değerlendirebilirsiniz. Tabii ki burada yatırım fonlarında ciddi manada bir şey durumu var. Nasıl söylesem, valör durumu var. Yani siz bugün öğleden önce almak istediğiniz için tuşa bastınız. Bir, bugün akşamın kapanışı fiyatından size satmış oluyor. Hemen anlık alamıyorsunuz. Satmak istediğinizde de bugün satmak istediğiniz akşamki kapanış fiyatından satıyorsunuz. Valörüne göre iki gün, üç gün sonra geliyor. Şimdi böyle bir dezavantaj var. Avantajı nedir yatırım fonu tarafında baktığımızda? Bunun da aslında avantajı şu arkadaşlar, makas aralığından etkilenmiyorsunuz. Yani akşamki kapanışa kadar bekliyorsunuz, fiyatı o an alamıyorsunuz ama makas aralığı minimize oluyor. Öyle bir makas aralığıyla karşılaşmıyorsunuz. Yani bankadaki gram altın olsun, fiziksel taraftaki durum olsun. Yatırım fonunda böyle bir avantaj ve dezavantajı bulunuyor. B Y F dediğimiz borsa yatırım fonları arkadaşlar. Borsamızın açık olduğu saatler içinde, yani sabah on, akşam on sekiz aralığında borsamızda çokça bilinenleri buraya yazdım. Daha fazla tabii ki var. Z Gold, Ziraat'ın e, altın borsa yatırım fonu B Y F'si veya G M S T R gümüş B Y F ve son zam-, son bir yıl içinde çıkartılan Darphane'nin çıkarttığı altın S bir, hatta bunu alsın S bir diye yazmışız. Şöyle bir düzeltelim bunu da izninizce. Altın S bir şeklinde alım, al tut veya alım satım şeklinde aksiyonlarınızı yapabilirsiniz. Tabii ki bu da makas aralığı yine, e, kabul edilebilir bir seviyede ama sabah on, akşam on sekiz bandında, e, hareket yapabiliyorsunuz. E, diğer noktalarda biraz daha, e, saat olarak bir makas görünebilir bu noktada. Tabii onda sizlerin tercihine kalmış bir durumda. Baktığımızda bir nolu şey fizikselli, yani direkt elle tutulur, gözle görülür. iki ve üç nolu şey dijital, yani dijital tarafta bir alım yapmış oluyorsunuz. Ve arka tarafta sizin yerinize altın tutulmuş oluyor. dört numaraya geldiğimizde arkadaşlar benim de son bu iki üç ay önce keşfettiğim Bitlo arkadaşlar. Bitlo ne? Bitlo diye şöyle baktığımız aslında Bitlo tam olarak şurada şu. Evet. Ee, Bitlo'yu burada nasıl keşfettik? Ne oldu? Yani Bitlo'da şöyle oldu arkadaşlar. Hatta kendilerine falan da sorduk. yedi yirmi dört işlem yapılabilmesi avantaj. Yani şu anda günümüzde işte Orta Doğu'da bir gerilim var. Geceliğin bir yerden bir yere füze gitti. Gram altın belki sabaha artı yüzde beş açacak ama siz o an o anda gidip Bitlo'dan alabilirsin mesela. O anı değerlendirebilirsin.
Avantajları şu arkadaşlar: düşük makas aralığı. Birincisi bu. Ciddi manada düşük bir makas aralığı tutuluyor. Yani dijitaller arasında gördüğüm en düşük makas aralığı burada. Diğer noktada yedi yirmi dört işlem şeyiniz var. Yani yedi gün yirmi dört saat boyunca alım satım yapabilirsiniz. Aynı zamanda hem gram altın, gram gümüş, gram platin olarak alabiliyorken hem de ons altın, ons gümüş şeklinde alabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani bu noktada sadece bir grama kalmış durumunuz yok. Mesela gram altın aldığınızda bakın şurada fiyatı yazıyor zaten gram altın tarafında. İşte gram e, platinyum, gram gümüş otuz T L, otuz nokta yedi T L, hatta otuz nokta sekize gelmiş arkadaşlar. Geldiğinizde bakın ons altın, ons gümüş. E, burada Pax Gold da var. Bunu kullanmadım açıkçası. Bunun hakkında çok bir bilgim yok. Diğer ama diğerleri konusunda söyleyebilirim. Tabii ki bunun yanında direkt emtia olarak baktığınızda burada arpa, mısır, fındık, buğday gibi emtiaları da alabiliyorsunuz. Ama bugünkü konumuz, konumuz özelindeki konumuz altın, gümüş ve sonradan da bir platin aslında gelmiş oluyor bu noktaya. Ee, sizler de burayı değerlendirebilirsiniz. Buradan alımlarınızı yönetebilirsiniz. Eğer sizin bakış açınıza, yaklaşımınıza uyuyorsa dijital tarafta burada da yedi yirmi dört e, işlemlerinizi yapabilir, yönetebilirsiniz. Açıklamalar kısmında sizler için buranın linkini de bırakıyorum. Bitlo'nun linkini, referans linkini. O referans linkinden gidip kayıt olur üyeliğinizi açarsanız size hediye kripto tokenlar da verilecek arkadaşlar. Yani bildiğiniz hediye kripto para kazanmış oluyorsunuz. O referans linkinden gidilip yapılırsa. Önemli olan bu. Onun dışında dediğim gibi yani geçen hafta işte İsrail İran'a şöyle bir saldırı yok, İran buna saldırı. Baktık gram altında hareket var ama piyasa kapalı. Yatırım fonu alamazsın. Fizikselde kuyumcu kapalı gibi gibi. E ne yaptık? Elde duruyordu T L. Hop hemen bu tarafa aldı. Buradan aldık. Sabahına e, orada hiç değilse kendimizi bir nebze e, hem koruduk hem tatmin ettik yani baktığımız vakit. Kısa vadeli çok yatırım değildir altın aslında. Uzun vadeli yatırımdır ama kısa vadeli o harekette hoş oldu. Bundan da sizlere bahsetmek istedim. Bitlo'nun linki de arkadaşlar açıklamalar kısmındaki linkte, bilginiz olsun değerli arkadaşlar. Evet, durum buydu. Sizler kendi yapınıza, karakterinize, kişiliğinize göre karar verilecek bir nokta bu. Kimisi ben fiziksel seviyorum der, kimisi dijital seviyorum der. Dijitalde hızlı olsun isteyen işte Bitlo'yu değerlendirebilir. Yok yavaş olsun işte şöyle olsun diyenler başka bir alanı değerlendirebilir gibi gibi seçimlerinizi yapabilirsiniz. Durum bu. Bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım danışmanlığı kapsamına girmemektedir. Kendinize çok iyi bakın. Fırsatları kaçırmayın. İyi günler diliyorum hepinize.